Bir bakalım, beğenmezsek almayız.
Beğenmediğimiz şeyi niye alalım ki?
Ben de onu diyorum zaten.
Hayır efendim, sen onu demiyorsun.
Ne diyorum peki?
Gel kızım gibi bir şey oldu bu. Beğenmezsek almayız.
Hangi gel kızım?
Tamam tamam, yola bak sen hadi.
İnanmıyorum. Gerçekten yazar mısınız?
Ee, ama okunan bir yazar değilim. Yazan bir yazarım.
O halde size güvenebilirim. Yani, hocam öyle insanlar var ki arabalarına, hani her gün birlikte oldukları, canını teslim ettikleri arabalarına öyle kötü davranıyorlar ki. Çok şükür benim ak güvercinimle aramda hiç kötü hatıram yok.
Ak güvercin?
Ak güvercin.
Evet, evet.
Belki de bundan sonra sizin ak güvercininiz.
İnşallah.
<laughs> Biz onunla çok güzel yerlere gittik hocam. Çok güzel yerleri gezdik. Hatta bir keresinde bir Bodrum gezimiz vardı. Resmini bile çekmiştim. Hala durur bende.
Ee, şey, e, affedersiniz eğer bu kadar zor olacaksa sizin için e, ayrılmak e, arabanızdan değil mi Yusuf Ziya? O zaman biz şey yap...
Hocam, mecbur kalmasam satacak birine benziyor muyum?
Kesinlikle hayır.
Birine borcunuz varsa, üstelik bu kişi silahlıysa borcunuzu ödemeniz gerekir. Hem de bugün.
Gayet tabii.
Ya çok güzel ya.
Beğendin mi ak güvercinimizi?
Harika. Ee, Vosvos benim mi şimdi?
Hayır kızım, ak güvercin senin.
İlk çevirmemiz hayırlı olsun.
İyi günler. Evraklarınızı görebilir miyim?
Ha, tabii baba çanta
Çantayı.
Şey, e,
Bak bakayım şuraya. Şuradadır bak. Şurada görünüyor. Buradaymış. Buradaymış.
Bence bu meslek kadınlara çok yakışıyor.
Demek bazıları yakışmıyor.
Ne yakışmıyor?
Bazı meslekler.
Benim söylediğimden o anlam mı çıkıyor?
Zorlarsan çıkar.
Hanımefendi, bu araca el koymak zorundayız.
Neden?
Çünkü çalıntı.